Coldwell Banker Envoy İzmit'te, e, Gölcük'te e, Murat Bey ile faaliyete geçiyor.
Evet, Gölcük bölgesinde. Gölcük'te.
Murat Bey kimdir?
Öncelikle merhabalar. otuz iki yaşındayım. Kocaeli Gölcük doğumluyum. Aslen Erzurum İspirliyim. Bunu da demek istiyorum özellikle. <laughs> Ee, bu faaliyete en başından beri bir baş gö-, yani koyduk. Bora Bey de bu süre zarfında bize çok destekçi oldu.
Hı hı.
Yol gösterici oldu. Yani bu sektörle alakalı pek, pek fazla bilgi ve tecrübeye sahip olmazken, e, alternatif bir yerde aramama kaydıyla, e, kendimizi bu yolda bulduk.
Hı hı.
E, bu işe paralel olan farklı meslek gruplarında yıllarca çalıştık.
Neler bunlar?
İnşaat sektöründe biz yapsat olarak, baba mesleği olarak yaptık.
Hı hı. Hı hı.
İçerisinde bunun marangozluk, işte, e, P V C olsun, iç kapıları olsun vesaire bazı inşaat don-, donatılarını da biz kendimiz mevcut üretip, e, montajını da yapıyorduk aynı zamanda.
Hı hı. Tamam.
Yani bu işe çok fazla uzak olmamak kaydıyla bir başlangıç.
İçinde değildiniz ama içini yapıyordunuz. Hani e, hı hı.
Evet, evet. Ya kendimiz yapsat da topraktan hani g-, grabetondan başlayıp da yapsat olarak da biz, e, satış gerçekleştirdik yıllarca.
Hı hı.
Bu şekilde de çalışmalarımız mevcut oldu.
Hı hı. Hı hı. Peki e, gayrimenkul sektörüne, gayrimenkul danışmanlığına giriş aklınıza nereden geldi?
Yani böyle bir boşluk olduğunu gözlemledim bulunduğum yerde.
Gölcük'te.
Evet, biz de bunu, e, nasıl geliştirebiliriz? E, hangi zincire daim olup devam edebiliriz? E, girişimde bulunduk.
Hı hı.
E, herhangi bir alternatif de aramadık. Yani sizin konferanslarınızı birçok kez izledik. Bunları gözlemledik. Bize öğretici oldunuz.
Teşekkür ederim.
E, direkt zaten Bora Bey'le anında o gün görüşüm, görüşme sağladık. Sağ olsun uzun zamandır da bana bu konuda anlatıcı oldu. Dediğim gibi tekrar öğretici oldu.
Hı hı.
Birkaç kez gel git yaptık. Ee, böyle bir teyit ettik. Güzel bir dükkanımızı, e, bulunmakta.
Ofisi tuttuğunuz kaç metrekare bir ofis?
altı yüz metrekare dükkanımız mevcut.
altı yüz metrekare.
Evet.
Gölcük'te tapu
Gölcük'te.
Wow.
dairesinin tam altında.
Evet.
Wow.
altı yüz metrekare dükkan.
Güzel bir noktadayız. Tabela değerimizin güzel olacağı bir noktada.
Süper.
Ee,
Peki biz Coldwell Banker Envoy'u bir sene sonra, üç sene sonra, beş sene sonra nerede göreceğiz? Hedef ne?
şimdi hedefimiz, e, bu yılı on takım arkadaşımla beraber tamamlayıp, e, kendi içerisim, içerisinde de bir gelişim sağlayıp, e, önümüzdeki yıllarda daha güzel bir proje geliştirme konusunda, hususunda, e, öğrenim sağlayacağız.
Hı hı.
Sizlerden eğitimlerinizi alacağız. Bundan sonra da inşallah, e, bulunduğumuz noktada Mavi her yere tanıtacağız.
İnşallah. Peki Gölcük özelinde Gölcük yeni konutun e, doksan dokuz depreminde Gölcük neredeyse yerle bir oldu.
Tabii. Evet.
Ondan sonra bayağı bir yeni konut yapıldı. Şu an yeni konut arzı nasıl? İkinci el piyasası pazarı nasıl?
Yani tabii ki son e, bu durumlardan dolayı oldukça bir zam oranı, e, fiyatlarda tabii
Fiyatlarda artış var.
Hı hı.
artış var. Bizim orası o genelde orta gelirli düzeyinde olan insanlara münhasır bir kent.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii gün geçtikçe gelişmeye müsait olan bir alana sahip.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii ayrıyeten bizim şöyle bir düşüncemiz var o bölgeye göre. E, sağımızda Yalova, solumuzda Sapanca olan bir
Hı hı.
Hı hı.
bölgedeyiz. İkisi de turistik konuda e, artık şişmiş.
Hı hı. Ne kadar uzaklıkta mesela Yalova ve Sapanca?
Yani kırk kilometre. Yalova kırk kilometre
Evet.
Tam
Hı hı.
diyebilirim, kırk elli.
ortasında.
Hı hı.
İşte kırk elli kilometrede Sapanca diyebilirim.
Sapanca, evet.
Ee, bu bölge artık yani yabancı yatırımcıların ve oradaki toprak arzının azalmasından dolayı bir şişkinlik mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Fiyatlarda biz yani gözlemlediğimiz gibi fazlaca bir artış söz konusu. Ee, yani bize
Yani Gölcük diğer yerlere, diğer alternatif Sapanca ve Yalova'ya göre çok uygun kalıyor.
çok uygun ve alanı müsait. Bizim amacımız bu bölgeye bir turistik e, tesis kazandırabilmek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Buranın e, yatırımlarını bu denli sağlayabilmek.
Hı hı. Hı hı.
Ya bu konuda da işte yola çıktık. İnşallah başaracağımızı düşünüyoruz.
İnşallah.
Sapanca'da inşaat yapıyorlar bu arada. Öyle
Evet.
Yani yine inşaat faaliyetine başladık.
bir şeyimiz var.
Evet.
Çok şükür her şey düzenimiz gidiyor.
O zaman iyi bir cesaret. Biz girmeye şu an arsalarımız var.
İnşaat.
Cesaret edemiyoruz ama siz...
Ya yine bizde de mevcut yerlerimiz var ama yani çünkü yapacağımız alternatif işler kısıtlı.
Hı hı.
Bu işin biz kompedanıyız, bu işi seviyoruz, bu işi severek yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani akabinde de bu işlere girdiğimiz zaman bizi daha çok heyecanlandıracak, daha farklı yatırımlara sevk edecek, öğretecek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bu işe biz girişimci, girişimci olarak ben e, baş gösterdim.
Hı hı.
E, İnşallah bunun sonunda da daha güzel noktalara beraber geleceğimizi düşünüyorum.
İnşallah.
Yani bu konuda desteklerinizi bizden esirgemeyin. Yani size her zaman ulaşabilir olalım lütfen.
Her türlü desteği vereceğiz.
Bora Bey, Leyla Hanım özellikle bu süre zarfında bana bayağı bir olumlu e, sonuçlar gösterdiler. Ondan dolayı buradayız.
Hı hı.
Yani mutluyuz. Daha da güzel işler başaracağız nasipse.
İnşallah.
İnşallah.
Coldwell Banker Envoy, Envoy temsilci demekmiş.
Evet, temsilci demek, elçi demek.
Coldwell Banker'ı en iyi şekilde orada temsil edeceğinize inanıyoruz.
Evet. İnşallah biz de bunu düşünüyoruz.
Aramıza hoş geldiniz diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
Hoş bulduk. Sağ olun.